Çok büyük ve çok küçük pozitif sayılar. Birincisi çok büyük pozitif sayılar, yani onun pozitif kuvvetleri. on sayısının pozitif tam sayı kuvvetlerine çok büyük pozitif sayılar denir. Sıfırdan büyük olan reel sayılara pozitif sayılar denir. Örnek bir, daha önce bu konuyu anlat, anlatmıştık. iki yüz kırk altı milyon sayısının üslü yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi yaptığımız işlem nedir burada? Sıfırların sayısını almamız. Kaç tane sıfır var? altı tane. iki yüz kırk altı çarpı on üzeri altı şeklinde ne yapıyoruz? İşlemi işaretliyoruz. Örnek iki. yetmiş iki milyon sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? yetmiş iki milyon sıfır sayısını alıyorum. yetmiş iki çarpı on üzeri altı. yetmiş iki çarpı on üzeri altıyı Denizli'de işaretliyorum. Örnek üç. yüz kırk milyon sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? Sıfırların sayısını alıyorum. üç, altı, yedi tane. Yani on dört çarpı on üzeri yedi şeklinde yazıyorum. Adana'yı işaretliyorum. Örnek dört. Sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Yani burada üç trilyon var. Şöyle sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki. üç çarpı on üzeri on iki. üç çarpı on üzeri on ikiyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek altı. Sayısı onun kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdakilerden hangisidir? seksen milyon. Buradan sıfırların sayısını alıyorum. yedi. sekiz çarpı on üzeri yedi. sekiz çarpı on üzeri yediyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek yedi. altı yüz seksen milyon sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? Yine sıfırların sayısı üç, altı, yedi. altmış sekiz çarpı on üzeri yedi olur. altmış sekiz çarpı on üzeri yediyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek sekiz. dört yüz bin sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? Şöyle gösterelim bunu da. Şuradan sıfırların sayısı beş tane eşittir diyorum. dört çarpı on üzeri beş. dört çarpı on üzeri beşi Denizli'de işaretliyorum.
beşin kuvvetinin pozitif olduğunu görmelisiniz. Yani bir sayının işareti yazılmadığı zaman o sayının işareti artı demektir. beş yüz yirmi bin sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? beş yüz yirmi bin. Şöyle sıfırları alıyorum. dört, elli iki çarpı on üzeri dört olur. elli iki çarpı on üzeri dördü Bursa'da işaretliyorum. Örnek on, beş yüz milyon sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdakilerden hangisi olur? Yine beş yüz milyonu yazıyorum. Sıfırların sayısını alacağım. üç, altı, sekiz. O da eşittir beş çarpı on üzeri sekiz. beş çarpı on üzeri sekizi Adana'da işaretliyorum. Örnek on bir. altı yüz bin sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? Sıfırların sayısını alıyorum. beş, altı çarpı on üzeri beş. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek beş. dört yüz yirmi milyar sayısı onun pozitif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? dört yüz yirmi milyar. Sıfırları sayıyorum. üç, altı, dokuz, on. Bu da kırk iki çarpı on üzeri on olur. kırk iki çarpı on üzeri onu Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, çok büyük sayıların ya da onun pozitif kuvvetlerinin üslü şekilde yazılmasını anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.